Güvercin Ankara kanalından hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Artık köye taşınıyorum. <laughs> Bakın burada bir tane ahır var. Büyük babamların yanına geliyorum. Orada kalacağım. Oralar falan hep bize ait. Dayılarımın yeri. Bu taraf. Bu tarafta yine dayılarımın yeri. Burada büyük babamın kurbanlıkları var. Onlara bakalım. Malların çoğu sığıra gitmiş. Daha sabah yeni uyandım ben de. Oo. Maşallah. Bakın burada hep kurbanlıklar var. Beni daha yeni görüyorlar ya, delirebilirler. O yüzden uzak duruyorum. Şurada iyi bir tane danası var bakın büyük babamın. Bir de gümüş ineğimiz var. Piçik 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 piçik. Gel. Belki sevdirir kendini, gel. Bakın koklayacak, önce bir tanışma yapacağız. Evet. Merhaba. Şurada koklayacak. Bunu bak. <coughs> Kalkıyor arkadaşlar. <laughs> Gel, gel. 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 Çağırınca geliyor. Hı. Ulan kapıyı açık unuttuk. Bızağlar kaçabilir. Bakın bir tane de ufak bızağı var. Bu da peşime geliyor. Hı. Aman diyeyim o kaçmasın. Öyle işte burada bu şekilde. Aslında var ya, buraya gelsem kuşları da buraya taşısam harika olabilir. Kapıya ne oldu lan? Şöyle. Burada köpeklerimiz de var. Efsane. Beni tanımıyor daha. Kızgın bakıyor. O yüzden. <laughs> Kuyruk da sallamıyor. Burada motorlarımız var. Aha geldi aslan. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya. Ula attı o bir yerime kafası <laughs> Bakın bu da şeye benziyor. Eren Hacı'nın köpeğine benziyor. Hece miydi neydi vardı ya bir tane. Fena. Bunlar boyu yüksek bayağı. Bir tane daha var, o da efsane. Dönüş kopağı. Boğuşturuyor dayım.
Tavuklarımız falan felaket. Bu 3 tane horoz öldürmüş arkadaşlar. Bu köpeğin 3 tane cinayeti var. 3 tane horoz öldürmüş. Geziyor. Bizim burada mevzular böyle. Kim kimi öldürürse o hayatta kalıyor falan. <laughs> Nereye gitti? Bir köpek geçince falan efsane saldırıyorlar arkadaşlar. Bakın bayağı motorun tekerinin yarısına geliyor. Bu büyük babamın motoru. Kaçlıkmış? 45'lik. Bu bir dayımın motoru. Şu arkadaki de öbür dayımın motoru. Çocukken her yaz gelip burada mallarla oynardım. Şuraya bir yere kümes yaparım ha. Gelirsem büyük babamın yanına şuraya. Ufak bir kümes. Bura var ya efsane, her yeri açık, bak şuna bak. Her yerinden kuş uçar oynar. Şu çatıya konar. Çatıdan yere iner. Her şey olur. Bakın bunu da boğmuşlar. Kulağında yara izi var. Bir tane daha var bunun gibi. O nereye gitti bilmiyorum. Aa, o da şurada yatıyor. O da onun ağzı şişmiş arkadaşlar. Her gün gidip bir tane köpeğine dövüşüyorlar. Ben geldiğimde ekmek verdim de o yüzden bana saldırmıyorlar. Yoksa bizim de halimiz harap. <laughs> Bunlar <clears throat> mamasını falan veriyoruz. Ondan sonra tamam. Şunun da kulaklarını kesecekmişler normalde de bunlar sonradan gelmiş. Şu diğerlerinin ikisinin kulağı kesik, bunun kulağı kesik değil. Bir de dişi var. Dişi zaten hiç gelmiyor hep. Hep mala gidiyor. Bunlar da evde yatıyor öyle. Yavru da bir yaşına gelmemiş bu. Ne oğlum? Küçük küçük. Zayıf kalmış biraz. Güzel ama. Fena bir köpek. Gelin sizi büyük babamla tanıştırayım. Vay ya, bunu hemen çağırınca geliyor bu da zaten. Sen alışıksın zaten. Bu çok fena boğuşuyor arkadaşlar, bu köpek var ya. Acayip. Şu yani ben normalde hani dövüştürmüyorum da şuradan mesela geçen köpek oldu mu direkt gidiyor koşarak çat çöküyor, kafasından ısırıyor hemen. Şundan birlikte. Gece özellikle gece acayip görev yapıyorlar. Bakın büyük köpek yaralanmış gene, boğuşmuş akşam. Gel gel.
<clears throat> Böyle yapınca normalde saldırıyorlar da. Baksanız arkadaşlar, acayip her yere gitmiş hayvanın ya. Bunlar hep salık duruyor. Salık durduğu için savaşa maruz kalıyorlar. Yani büyük babama soralım, köpeğe boğmuşlar diyelim, ne diyor bakalım. Büyük baba.
Evet.
Köpeğe boğmuşlar ya.
Ne zaman?
Kafasını ısırmışlar hep.
Bugün mü?
Daha çok. Daha çok boğmuşlar kalan.
Gece mi?
He.
Nerede boğuştuk lan?
Baksana hep ağzını hep şişmiş.
Nerede boğuştuk lan?
Bilmiyorum ki.
Kızan köpekler var, onlara diye gidiyor. Onlar da kalabalık tek getirdi mi çöküyorlar. Ötekiler öldü. Onlar olaydı bu köpek dayanmıyordu. Bunlar da daha golbez ya, bilmiyor.
Bunlar hep boğmuşlar.
Bunun köpekleri boğuyor dayı.
Oğlum bir sürü köpek var abi. Kendi altanın var. Oradan buradan köpek geliyor. Kızanın da oldu muydu koyun köpeklere buna toplanıyor. Üçünü bir görsen köpekten geçilmiyor.
Herkes oraya bırakıyor.
Getirin buraya bırakıyor. Bir köpeğin arkasında 8-10 tane köpek geziyor.
Kısırlaştırıyorlar mı dayı?
Hı?
Kısırlaştırma var mı orada?
Var da, yok var da vurmuyorlar ne kim kimden kim merdumdan arayan yok soran yok. Ulan herkes benim elinde. Köpeklere şeyin ki Selami'nin oğlu bakıyor köpek şeyine. Ne baktığı var ne ettiği var. Köpeklere yem alıyor başka yere satıyormuş.
<laughs> Şurada da saka yuvası var arkadaşlar.
Gelmiş mi ha?
Gelmemiş baba. Bakın şurada. İçinde kuş var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Gözükmüyor ki.
Sandalyeye çık.
Nerede sandalye?
Ama altından kayar bu.
Plastik vardı ya bir tane. Daima oturdu.
Hemen içeri götür bana.
Neye bakıyorsun oğlum?
Şurada kuş yuvana bakıyorum.
Kuşlar bir yavru çok büyümüş mü yavru?
Büyümüş, 3 tane olmuş.
Ha.
Ha? Demire mi çıkayım?
Anaları gelmeden yavaş kafana ipi dolaştıracak.
Anam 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 anam.
Analar lan oğlum yuvayı bitir.
La oğlum ipin bu yanına geçsene be evladım ya.
İpin o yandan nasıl geçeyim de çekeyim baba? İp engeller bu sefer de.
Gözüküyor mu yavrum?
Gözükmüyor. Dur zoom yap şöyle çekeceğim.
Ya engellemez oğlum. İpin bu yandan üstüne yatıvır. Kolunla uğraşırsın zaten oraya kadar.
Aha bu sefer iyi çektim vallahi. Kaç tane var gözüküyor. Hepsi de saka yavrusu. Tutuyor mu ipi?
Tutuyor.
İneceğim yeter.
Aa şunun üstüne çıkıp da şöyle omuzlansaydın net çekerdin.
Oradan mı?
Yukarıdan kessen de yukarıdaki de yukarıdan kes.
Yorulduk ya.
Gel la gel.
Gösterdi mi?
Neyi? Gösterdi ya. Çektim daha nasıl çekeyim?
Çık şunun üstüne.
Tut bakayım.
Analar gelmeden.
Oo bunlar kanatlanmış neyi baba?
Ya onu diyorum sana.
Bakayım 1, 2, 3, 4 tane ha. 4 de olabilir. 3 de olabilir.
Çekiyor mu kameranı?
Kamera iyi çekiyor.
Üstleri açık mı Kaan?
Üstleri açık.
Islanıyorlardır la.
He. 1, 2, 3 kesin de. 4 var mı bilmiyorum.
Telefonu kaldır da çekiversene tepelerinde. Kop telefonu. Oğlum ip kopar Kaan, ipe güvenme Kaan.
Yok ipe dayanmıyorum zaten ya. Bu kadar var. Getir senin telefondan da çekeyim.
Lan yok gel ya.
Görüşmek üzere diliyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.